Hoş geldiniz. Ben Mustafa Murat Bülbül. Bugün burada olduğunuz için gerçekten çok mutluyum. Öncelikle kendinize yapmış olduğunuz bu değerli yatırım için sizi tebrik ederim. Ayrıca bana güvenip bu eğitime katıldığınız için de size gönülden teşekkür ediyorum. Size biraz bu noktalara nasıl geldiğimden bahsetmek istiyorum. iki bin on altıda Türkiye'de bebek sektöründe üretim yapan bir marka ile tam zamanlı olarak çalışmaya başladım. Başlarda muhasebeye bakıyordum fakat hep e-ticaret yöneticisinin yaptığı işler o kadar hoşuma gidiyordu ki bu işi öğrenmeliyim dedim kendi kendime. Daha sonra e-ticaret yöneticisi işten ayrıldı ve bu pozisyona talip olduğumu işverenime söyledim ve kabul etti. Bu pozisyonda büyük perakende mağazalarının satın alma müdürleri ve bu firmaların direkt olarak sahipleriyle bir çalışma fırsatım oldu. Temsil ettiğim markanın tüm pazar yerlerinde satışa açılması, listelerin optimize edilmesi, toptan bir şekilde ürün tedariği sağladığımız pazar yeri satıcılarının dengeli bir fiyat politikası uygulaması gibi birçok konuyu ele alan global çapta operasyonları yöneterek yetkinlikler ve deneyimler kazandım. Bu öğrendiklerimi neden kendi şirketimi kurup kendi işimde uygulamıyorum diye uzunca bir süre düşündüm. Daha sonra kendi şirketimi kurdum ve başlangıçta Türkiye pazar yerlerinde toptan bir şekilde ürünler tedarik edip satışlar yapmaya başladım. Zaman içerisinde de döviz kazanmanın gerekliliğini anladıktan sonra Amazon Amerika'da Türkiye şirketimle bir hesap açtım. İlk ürünlerim de yine Türkiye'de bulunan bir markanın yönlendirmiş olduğu yetkili distribütörden ürünleri tedarik ederek satışa başladım. Zaman içerisinde farklı tedarik yöntemleri ve iş modellerini de deneme fırsatım oldu. Retail arbitraj, online arbitraj, distribütörlerden ürün tedariği, sonrasında bu işi daha sürdürülebilir hale getirmek adına Amerika'da ve İngiltere'de şirketlerimi kurdum. Gelecek hedeflerim arasında kendi ürettiğim ürünleri satabilmek için de Türkiye ve Amerika'da kendi markamı tescil ettirdim. Tüm bunlar olurken Amazon'da da iyi kazançlar elde etmeye başlayınca ana işimden istifa ettim ve tam zamanlı olarak kendi ticaretime odaklandım. Bu deneyimlerden yola çıkarak doğrudan markalardan ürün tedarik etmenin inceliklerini ve tüm altyapınızı buna uygun kurmanızda öğrenmeniz gereken her şeyi bu eğitimde öğrenmiş olacaksınız. Aynı zamanda lise döneminden itibaren de web tasarım yaparak kendime ek gelir kaynakları oluşturdum. Özellikle hayalini kurduğum web tasarım ajansını kurdum. Şu anda üç kişi aktif şekilde projeleri baştan sona yapabiliyorlar. Bir kişi de şu an eğitim sürecinde. Tamamlandığında ekibimiz dört kişi olacak. Önümüzdeki süreçte ajansıma yeni kişiler de katacağım. Daha ileri, daha ileri seviye işler yapacağız. E, zamanı geldiğinde sizlere bunun duyurusunu da yapacağım. Çünkü çalıştığım kişiler genelde eğitim ve danışmanlık verdiğim kişiler arasından seçiyorum. Bu arada eğitime ön kayıtla aramıza katılanlar varsa tüm videolar yüklenmemiş olabilir. Hemen her hafta yeni videoları yükleyeceğim ve topluluk içerisinde bunun duyurusunu yapacağım. Sonradan katılan biriyseniz videolarınız panele yüklenmiştir zaten. Hemen izleyip uygulamaya geçebilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadardı.
Harika bir yolculuğa başlıyoruz. Sürecimiz hepimiz için faydalı ve keyifli geçmesini diliyorum. Bir sonraki videolarda tekrar görüşürüz.